Günaydın hayatım. Günaydın Arda. Of, kurt gibi açım ya. İnşallah yemekte menemen vardır.
Evet baba ya, ben de çok acıktım ya. Kurt gibi acıktım resmen. Neredesin sen? Seni bekliyoruz.
Buradayım oğlum. Biraz yorulmuşum.
Of baba ya, ne yaptın da yoruldun ya. Biraz da bize vakit ayır.
Günaydın hayatım. Size bir kötü haberim var. Yiyecek hiçbir şeyimiz kalmamış.
Ne? Nasıl yani aşkım? Nasıl bir şey olmaz? Şimdi ben aç mı kalacağım?
Baba baba, ne yapacağım ben? Okula aç mı gideceğim? Nasıl yemek olmaz? Evet aşkım ya. Çocuğumuzu okula aç mı göndereceğiz ya?
Merak etmeyin alem. Ben sizin için çalışır, yine yiyecek bir şey bulurum. O zaman ben gidiyorum ailem. Yiyecek bir şeyler bulayım. Ben şimdi gidiyorum. Bekleyin beni. Arkadaşlar, eğer benim gibi fakir olmak istemiyorsanız dersinize çalışın ve ayrıca videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Of, ne yapsam ki ya? Ne bulacağım ben şimdi ya? Ailem aç, evde bekliyor. Ben de çok açım. Aa, Boğa'nın evi değil mi burası ya? Aa, saman balyalarına bak ya. Boğa da mışıl mışıl uyuyor ya. Acaba uyanmadan şu saman balyalarından alabilir miyim ki ya? Eyvah, boğa uyanmadan bunu almalıyım hemen. Kır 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 kır. Kaçmalıyım kaçmalıyım, kaç kaç kaç.
Ne? O sesler de neydi? Benim yanımdaki saman balyası nerede? Benim evimden çıkan yoksa fakir miydi? Ben şimdi ona gününü göstermez miyim? İşte şimdi yakaladım seni. Gel buraya. Fakir, sen miydin o? Ne işin vardı benim evde? Neden çaldın? Gel buraya pis fakir, gel.
Aa, canım çok acıyor. Hepsi ailem içindi. Başka hiçbir çarem yoktu.
Anne anne, babam nerede? Ne kadar zaman oldu? Nerede bu?
Bilmiyorum oğlum. En iyisi gidip bakalım.
Miray, Arda, Miray, Arda, duydunuz mu? Boğa fakiri sakatlamış, şu an hastanedeymiş. Gelin benimle, gelin, gelin, gelin.
Ne? Anne ne diyor? Boğa nasıl babama zarar verebilir? Koş biz de gidelim zengin amcayla. Doktor amca, doktor amca, ne oldu babama?
Doktor bey, doktor bey, fakir nerede şu an? Çok merak ettik. Boğa galiba ona bir şey yapmış.
Merak etmeyin demek isterdim ama fakirin durumu çok iyi olmadığı için onu hastaneden çıkarmamız gerekiyor. Sizi çok iyi anlıyorum ama burası bir özel hastane. Öyle fakirler burada gelip ameliyat olamıyor.
Sen ne diyorsun doktor ya? Fakir benim kardeşimdir. Ne istiyorsa veririm misliyle.
Ben babamı görmek istiyorum. Nerede babam? Çabuk gösterin bana.
Peki madem para sorununu çözdük, yan odada görebilirsiniz babanızı.
Ay ben gelip bakamam ya. Onu öyle görürsem çok kötü olurum. Ben bakmayayım şimdi.
Fakir kardeşim, nasılsın, iyi misin? Söz veriyorum sana, gereken her şeyi yapacağız.
Ne? Zengin? Masrafları mı üstlendin?
Çok teşekkür ederim. Merak etme. Her zaman yanındayım. Arda oğlum ben iyiyim, merak etme.
Merak etme kardeşim, sen dinlen, keyfine bak, komşuluklar bugün içindir. Ben de şimdi gideyim, Boğa'yla biraz konuşayım. Neden böyle yaptığını öğreneyim. Sen şimdi dinlen, kendine iyi bak olur mu? Kardeşim, ben hep yanındayım.
Teşekkür ederim zengin. Sen olmasan ben ne yaparım?
Evet baba, zengin amca gitsin boğayla bir konuşsun, neden böyle yaptığını öğrensin. Seni çok seviyorum babacığım. Geçmiş olsun.
Evet, bu kadar konuşma yeter. Fakirin biraz dinlenmesi gerekiyor.
Allah Allah, Boğa bu kadar sinirlenmezdi ya. Ne oldu acaba? Fakir onu çok sinirlendirmiş olmalı. Boğa, Boğa, seninle bir şey konuşmam gerekiyor. Acil bak, ne yaptın adama? Yazık değil mi? Neden vurdun ona? Zengin, sen ne demek istiyorsun? Neden vurdum sence ha? Ben uyurken gizlice gelip saman balyamı almış, gitmiş, çalmış onu benden. Sen şimdi gelip bana hesap mı soruyorsun ha?
Ne? Boğa, sen ciddi misin? Ne dediğinin farkında değilsin herhalde sen.
Ne demek farkında değil miyim zengin? Yalan mı söyleyeceğim ben? Tamam da Boğa, neden bana kızıyorsun? Sanki ben mi çaldım? Sadece alt tarafı soru sordum. Git başımdan zengin, bana boş boş savunmalar yapma. O pis fakir sana aynılarını yapsa kim bilir sen neler yapardın ona. Bak Boğa, fakirle aranda ne geçti inan bilmiyorum ama fakir benim komşumdur. Ben onu çok seviyorum. O benim kardeşimdir, tamam mı? Yaptıklarından pişman olacak, tamam mı? Yoksa onu asla affetmem.
Evet fakir, kendini nasıl hissediyorsun? 2 gün oldu.
İyiyim doktor bey, sağ olun.
Peki kendini nasıl hissediyorsun? İyisin değil mi?
İyiyim doktor bey, sağ olun. Sadece biraz belim ağrıyor.
Merak etme fakir, belinin ağrıması gayet normal. Şimdi sana ağrı kesici vereceğim, biraz kendine geleceksin, tamam mı?
Tamam doktor bey, ailem nasıl? Ne olursunuz aileme iyi oldu mu? Söyleyin.
Merak etme fakir, orasını biz konuşacağız. Sen şimdi dinlenmene bak, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum.
Of anne ya, moralim çok bozuldu. Ne oldu babama? Ne zaman gelecek eve?
Merak etme oğlum, baban sağ salim gelecek, tamam mı? Sen kafanı çok takma.
Peki anne, öyle olsun. Ben şimdi okuldaki arkadaşlarıma ne diyeceğim?
Bir şey demene gerek yok ki oğlum. Birazcık hastalanmış, evde dinleniyor dersin.
Evet fakirciğim, kendini nasıl hissediyorsun? İyileşmiş gibisin. Çıkmanda hiçbir sakınca yok şu an. Tebrik ediyorum seni, kolay atlattın.
Çok iyi hissediyorum doktor bey, teşekkür ediyorum. Yuppi! Artık aileme kavuşabilirim. Ailem neden buraya geldiğimi biliyor mu doktor bey?
Hayır sanırım fakir, bilmiyorlar. Ama sanırsam bir darbe almışsınız, bir kavgaya karışmışsınız. Onu biliyorlar.
Peki doktor bey, çok sağ olun. Of, dışarıda hayat varmış resmen ya. Ailemi çok özledim. Gideyim biraz onlarla vakit geçireyim.
Of, evim evim, güzel evim ya. Ev gibisi var mı şu hayatta?
Aşkım, aşkım hoş geldin.
Baba, baba hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim ailem. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Sizi çok özledim.
Aşkım bizdeyiz. Ne oldu sana? Bize anlatmak istediğin bir şeyler var mı?
Aşkım aslında yok. Biz Boğa'yla biraz tartıştık sadece. Hallederiz onu.
Baba ama boğa kimseye zarar vermez ki.
Biliyorum oğlum. Boğa çok iyi birisi aslında. Benim şimdi gidip Boğa'yla konuşmam gerekiyor. Of, Boğa'yla şimdi konuşmam gerekiyor. Çok gerginim. İnşallah beni affeder. Boğa, Boğa, seninle biraz konuşmam gerekiyor. Bana müsaade eder misin?
Buyur fakir, seni dinliyorum. Ne konuşacaksın benimle?
Bak Boğa, ben aslında senden özür dilemeye geldim.
Ne özür dilemesi fakir? Sen benden gizlice gelip saman balyamı çaldın. Hırsızlık yaptın. Hırsızsın sen.
Bak Boğa, özür diliyorum senden. Bilerek yapmadım. Ailem çok açtı. Evde yemek yoktu. Oğlum okula aç gidecekti. Ben de kıyamadım ona. Biraz yemek bulmaya çıktım ve kendimi kaptırdım. Çok özür diliyorum senden. Çok.
Çok özür dilerim fakir. Bilmiyordum ailenin aç olduğunu. Keşke bana deseydin ama hırsızlık yapmadan önce.
Valla ne desen haklısın Boğa. Sadece beni affetmeni istiyorum ben. Söz veriyorum. Bir daha asla yapmayacağım.
Peki fakir, öyle olsun. Senin dediğin gibi olsun. Ben seni affediyorum ama bir daha olursa asla acımam sana, tamam mı?
Tamam Boğa, özür diliyorum. Bir daha asla olmayacak.